Bir diğer haberimize devam edelim.
Evet.
İşçilerin parasını ödemediği gerekçesiyle topa tutulan Mehmet Dinçerler'den Hadise'ye yasak gelmiş.
Hı hı.
Bir izleyelim, üstüne konuşacağız.
Hı.
Hadiseye eşi Mehmet Dinçerler'den çok konuşulacak olay yasak geldi. İşçileriyle maddi sebepler yüzünden sıkıntı yaşadığı iddia edilen Mehmet Dinçerler, eşi Hadise'ye nasıl kısıtlama getirdi? Ünlü şarkıcı Hadise ve hakkında dolandırıcılık ve maddi sıkıntılar yaşadığı iddia edilen eşi Mehmet Dinçerler gündemde kalmaya devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda yazarların en iyi magazin programı Beyaz Magazin'de Mehmet Dinçerler'in altında çalışan yüzlerce kişiyi mağdur ettiğini iddia etmiştik.
Yazık günah, bugün evine ekmek götüremiyor. 40 günlük emeği var içeride. Parasını alamıyor.
Tam ne kadar zamandır size hiç ödeme yapılmadı?
Parasını ödemiyorlar.
40 gündür.
Bakın bugün kaç gün? Mayıs ayının maaşı içeride komple duruyor Mayıs ayı. Biz en son Nisan'ın kaçında 28'ini aldık.
Hadise Hanım'ın paylaşımlarının altına yorum yapın.
Nisan'ın 28.
Anlatın, orada da anlatsınlar.
Yayınımıza bağlanan mağdur işçilerden birinin bu sözleri her şeyi gözler önüne sermişti.
Bir kuruş para bile ödeyemem deyip bir kenara çekiyor. Biz arıyoruz, kimseye ulaşamıyoruz. Dükkanlar kapalı.
İçeriği boşaltmışlar mı? İçeriği boşaltmışlar mı? Bütün hep buzdolap.
Efendim içerisi jeneratörler, para edecek şeyler hepsi gitti. Hiçbir şey kalmadı. Sandalye masalar var.
Mehmet Dinçerler yüzlerce ailenin hakkına neden girmişti? Alacaklarını neden vermiyordu?
Artı şu an Burhan Bey yaptığı suçtur. Dükkan kapalı kalamaz.
Bu sorular sorulmaya devam ederken Mehmet Dinçerler bu sefer Hadise'ye koyduğu yasakla gündeme geldi. Hadise bikini giyemiyor. 36 yaşındaki şarkıcı rengarenk pareosuyla verdiği pozlara üzülmek için zaman yok notunu düştü. Evlilik öncesinde bikinili ve daha cesur pozlar veren Hadise'ye anlaşılan eşi Mehmet Dinçerler'den yasak geldi. Hadise'nin kendini kapattığı pareolu pozlarına kısa sürede binlerce yorum geldi. Hayranları Hadise'ye niye kapattın kendini, cesur ol Hadise, özgür ol Hadise gibi yorumlarda bulundu.
Evet.
Paylaşımlar yapıyor. Bir çeki düzen vermiş gibi kendi.
Bence güzel yapıyor. Yani sonuçta şimdi artık bir eşi var. Hesap verdiği bir ailesi var. Yarın bir gün çocukları olacak. Olur, güzel. Yani bu hareketinde bir yadırganacak bir durum yok. Ama şunu söylemek istiyorum. Hadisenin yakın çevresinden aldığım duyumlar, arkadaş çevresinden aldığım duyumlara göre Hadise inanılmaz çocuk istiyor ve inanılmaz bir çocuk özlemi var. İnşallah Allah ona kalbinin istediğini tez zamanda verir. Zaten ben Hadise'yi aslında severim. Ve ben kendi gençlik yıllarımdaki, sanat hayatındaki gençlik yıllarıma da çok benzetirim. İşte tarzını, sahne şovlarını. Böyle günümüzün Pınar Eliçe'si derdim onu izlediğimde.
Lakin Hadise'nin aileden yana da çok yüzü gülmedi ya. Çok problemler yaşadı ailesiyle ilgili. İşte kız kardeşi onu bilmiyorum nasıl söylenir, dolandırmaya mı kalktı diyelim. Öyle aralarında bir şey oldu.
Aralarında mahkeme falan oldu.
Annesiyle bir sorun oldu. Şimdi bak eşinin borçlarıyla alakalı. Yani Hadise'nin de böyle kadersel bir şeyi var.
Peki böyle kılık kıyafetine karışması doğru mu sence?
Evet.
Sonuçta bu kadın bir sanatçı.
Yani şimdi bak,
Sen böyle bir şeyi kabul eder misin hayatındaki kişi sana sahneye çıkacaksın, onu giyme bunu giyme diyecek ya da onu paylaşma diyecek.
vallahi ben sahneyi de bıraktım şimdi.
Sen yapar mıydın?
Ben sahneyi de bıraktım
Niçin
Hayır, devam ediyor
evlendikten sonra.
bıraktın?
olsaydın kabul eder
Yani
Erkek için mi?
miydin?
eşim için, eşim istemiyordu. Yani dedi Pınar.
Ama böyle böyle de olmaz ya.
Olmaz tabii.
Olmaz tabii böyle de ya.
Şimdi bakın ben yaptım siz yapın demiyorum.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bu bir dram yani. Hakikaten yani.
Ben yaptım siz yapın demiyorum.
Ya ne oldu? Bu sahneyi bırakmasaydın Bergen mi olacaktın?
Doğru bir şey değil.
İkinci Bergen mi olacaktın?
Yo değil, hiç öyle bir şey yok. Yani bu benim kendi inisiyatifimde. Ben çünkü Bilal Beyciğim 15 yaşından beri çalıştığım için ben 28-29 yaşlarında artık o kadar yorulmuştum ki.
Sen söyledin, ben burada daraldım ya. Öyle şey olur mu ya?
Yani o kadar yorulmuştum ki biraz da benim de hani evlenip hani hazır çocuklarım olduğu için de onlarla ben birebir ilgilenmek istedim ve çektim kendimi. Bu benim tercihimdi. Yani ben zaten radikal kararların kadınıyımdır. Yani radikal kararlarım vardır benim. Yani çok ötesini berisini düşünmem. Yani kalbiyle.
Pişman olmadın mı peki bıraktıktan sonra?
Pişmanlık değil ama şunu yapabilirdim, üretebilirdim. Tamam sahneye çıkmazdın ama şarkılar yapabilirdim. Bunu kim ne diyebilirdi, anlatabiliyor muyum?
Peki kılık kıyafetine karıştırır mısın sahnede ya da paylaşımlarında?
Eğer hayır eğer ben bu işimi profesyonelce yapıyorsam beni kabul eden, beni seven böyle kabul edecek.
Sana müdahale etmesine izin verir misin?
Ama lakin şimdi Hadise'nin eş olarak seçtiği kişi aile olarak zaten müteassıp bir aile.
Evet, muhafazakar bir aile biraz.
Muhafazakar bir aile. Yani şimdi kimi neyi seçim...
O zaman aileye iyi görünmek için öyle giyiniyor olunmuyor mu yani?
Hayatım bazen de biz seçimlerimizden ibaretiz.
Bak doğru söylüyor. Bak doğru söylüyor.
O zaman kendi istediği için değil, o zaman
Bak doğru söylüyor.
Onu bilemeyiz.
aileye iyi görünmek için mi oluyor?
Onu Hadise'ye sormamız lazım. Belki o da kendisini buna hazırladı, böyle bir şey istiyor. Yani bunu bilemeyiz ki.
Ya böyle bir şey isteyen Allah aşkına bu pozu verir mi ya? Yani bikini giymiyorum ama benim sırtım güzel.
Ne var?
Bak.
Bilal Beyciğim bu pozda ne var yani?
Bak omuzlarım güzel.
Sahil kenarında çekinmiş, parayosunu takmış, sırtından poz vermiş kızcağız.
Ama ne var yani, ne var? Sahil
Ne var bunda?
kenarındaysa mayoyla versin.
Ama siz çok acımasız davranıyorsunuz Hadise'ye.
Sahilde veriyorsa. Fotoğrafı değiştirir misiniz? Fotoğrafı değiştirir misiniz? Boydan bir
Yok yani bu
Ama bundan
fotoğraf verir misiniz?
kadar da şey yapmayın.
önceki paylaşımlarında da bir şey yok.
Bakın mesela bak bak bak.
Ne var ne var şimdi burada, ne görüyorsunuz?
Bak şimdi. Şimdi bize ne altına bağladığı şeyden polero mu bolero mu ne diyorsunuz altına?
Pareo.
Tamam size neyse o zaman niye bu kadar şey?
Pareo ile biz bayılıyor muyuz? Yani pareo nedir?
Ne yapsın?
Burada amaç sırtını göstermek. Benim sırtım da güzel, omuzum da güzel. Hadi bakalım o zaman cesaretin varsa mayoyla ver. Niye vermiyorsun?
Vallahi billahi ben ya
Çok istiyor ama veremiyor. Çok istiyor.
Evlilikten önce veriyordu.
He?
Şimdi
Evlilikten önce veriyordu.
tamam şimdi de canı istiyor. Ya evlilikten önce canı istiyormuş, veriyormuş. Şimdi canı istemiyor, vermiyor yani. Ne yapalım şimdi?
Biz senin omuzunu ne yapalım, sırtını ne yapalım? Bize göstereceksen şarkılarını göster, sahneni göster.
Ya
Başka bir şey söyleyeceğimi zannediyordun.
<laughs>
Sahneni göster, şarkılarını göster.
ama şimdi sahnede kıyafetlerini bile etkiledi bu durum.
Daha kapatmaya başladı danslarını, sahnesini.
Yani etkileyecek tabii ki. Sonuçta artık hesap verdiği bir eşi var. Tabii ki onun rahatsız olmasını istemeyecek. Ya niye böyle bakmıyorsunuz olaya?
Ama bu kariyerinin gittikçe geriye gitmesi demek biliyorsun değil mi?
Yani artık onu zaman gösterecek. Kariyeri geriye mi gidecek, ileriye mi gidecek? Ne olacak, ne olmayacak? Zaten çok kariyeri de umurunda olduğunu düşünmüyorum Hadise'nin. Hadise'nin şu an düşündüğü tek şey çocuk sahibi olmak.
Ya.
Çocuk istiyor kadın. Deli gibi çocuk istiyor.
Bence acele etmesin. Bence çok katılıyorum sana.
Evet.
Hormonları önde koşuyordur, onu çağırıyordur. Bir an evvel çocuk sahibi ol bir an. Ama bence acele etmesin. Çünkü Mehmet Dinçerler değerli iş adamı ile ilgili bu kadar çok şey konuşulurken yani ileride belki pişmanlık duyacağı bir şey olacaktır izdivacı devam ettirmek o şekilde. Acele etmesin. Her şey biraz netleşsin. Daha evleneli kaç ay oldu? Ay bile olmadı.
Ay daha Hadise 36 yaşında ne var ya 36 yaşta bir şey.
Ay bile olmadı. Ay bile olmadı yani.
Olsun.
Ne yani illa hem.
Ya bak şimdi hepimizin biyolojik bir saati var Didemciğim.
Ama şimdi o biyolojik saati düşünüp de hadi hadi de denmez ki.
Hadi hadi değil o onun nasibi de Mehmet'miş.
Nasip diye de bir şey var. Değil mi? Her şeyin bir doğru zamanı var.
İnşallah çok mutlu olurlar. Biz mutluluk dileyelim onlara ya.
Tabii canım. Tabii tabii öyle
Tabii ki.
Yani dileyelim yani.
diliyoruz. Ama bir de görünenler var.
Onun nasibi de Mehmet'miş.
Ben paramı alamıyorum diye bağırıyor 200 işçi.
Tamam.
Biraz evvel gösterdik. 200 işçi paramı alamıyorum diyor.
O Hadise'nin eşinin sorunu. Bunu Hadiseye yükleyemeyiz biz yani.
Yüklemiyoruz zaten. Hadise etkilenir bundan.
Yükleyemeyiz. Ya etkilenirse yani etkileneceği ne olabilir?
Etkilenir.
Ne olabilir?
Ya hamile bir kadını düşünebiliyor musun? İşçi bağırıyor televizyonlarda kocası için. Paramı versene, paramı niye vermiyorsun diye.
Daha ciddi maddi sorunlar yaşanırsa ne olacak mesela?
Hamile bir kadın kurar ya.
Valla o kadar şimdi Hadisede görmüş, geçirmiş bir yerlere gelmiş, başarılı olmuş bir insan. Başarılı olmuş hiçbir insan, başarı tesadüf değildir arkadaşlar.
Evet.
Bakın başarılı olmuş bir insan aptal değildir.
Ama onu konuşmuyoruz ki. Onu kabul ediyoruz. Onu kabul ediyoruz.
Hadise'nin bildiği bir şey vardır diyorum Bilal Beyciğim ya. Yediniz beni, tükettiniz ya.
Estağfurullah canım, estağfurullah, olur mu öyle şey?
Yani bu kadının vardır bildiği bir şey. Biz diyorum ki Mehmet Bey'le inşallah mutlu olsunlar. İnşallah Hadise, belki çocuk istiyor bu kadın ya.
İstiyor, istiyor, söyledi zaten. Ben de katılıyorum, istiyor.
İnşallah çocuğunu kucağına alsın sağlıkla.
Ama acele etmesin. Acele etmesin.
Ya fark etmiyor. Bakın şimdi biz kadınların psikolojisi farklı çalışır erkeklere göre. Siz acele etmesin diyorsunuz ama belki o artık kendini buna hazır hissediyor ve acele etmesi gerektiğini düşünüyor. Bilemeyiz ki. Yani bırakalım mutlu olsunlar, bir görelim. Yani şimdi şöyle bir laf var. Doğmamış çocuğa don biçiyoruz biz burada.
Biz çocukla ilgili konuşmuyoruz. Yani çocuğa don biçmiyoruz.
Hayır, yani ben başka mecazi konuşuyorum.
İhtimalleri
Çocuğa don biçmiyoruz.
Yani ilişkileriyle
konuşuyoruz ama.
İhtimalleri.
alakalı konuşuyoruz.
İhtimalleri de konuşuyoruz.
İhtimalleri.
İhtimalleri konuşuyoruz ama konuşurken de mutluluğumuzu da dileyelim.
O zaman şöyle yapsın. O zaman şöyle.
Yani mutluluk dileklerimizi de verelim.
Tabii tabii verelim, onu verelim. O zaman şöyle yapsın. Bir an evvel borçları ödesinler. Hadise destek olsun hatta.
Tabii ki onu ödeyeceklerdir.
Bir an evvel o borçlar bitsin.
Bir ödeme planına almışlardır. Yani tabii ki de.
Sorunlar bitsin. Hemen bir an evvel bitsin.
Ama şimdi bakın ya, yani şimdi Hadise ve Mehmet Bey medyanın önünde diye bu kadar gözümüze batıyor.
Ondan sonra yapın çocuk.
Bu şekilde olan nice aileler Çırağan saraylarında düğünler yapıyor ama arkada bir sürü borçlar var. Şimdi bu insanlar gündemde, televizyondalar diye biz bunları konuşuyoruz. Yani bunlar tek örnek değil.
Anlatabiliyor muyum?
Ama biz Hadise'yi konuşuyoruz. Hadise ve Mehmet Dinçerler'i konuşmak zorundayız. Çünkü ünlüler dünyasının evet.
Ya zaten konuşmak zorundayız. Niye biliyor musunuz? Biz bunları konuşuyoruz ki zaten toplum içerisinde gündeme gelmeyen, konuşamadığımız insanlara da örnek teşkil etsin.
Tabii benzer hayatlar var,
Benzer
Bir de biz
geçebiliyor.
hayatlar var.
burada keyfimizden konuşmuyoruz. Yani Hadise'yi bugün konuşalım, Mehmet Dinçerler'i illa konuşalım.
Hadise temiz kalpli bir kızdır ya.
İlla Mehmet Dinçerler borçlarını öde diye üzerine gidelim falan gibi bizim bir niyetimiz, arzumuz.
Boş ver. Mutlu olsun.
Hayır, asla. Biz işimizi yapıyoruz. Ki nasıl yapıyoruz işimizi?
Ben sizi anlıyorum. Bu kadar
Onlar ünlü oldukları için kamuoyu merak ediyor onların hayatını.
size bir konuda hak veriyorum Bilal Beyciğim.
Evet.
Bu kadar borçları varken, bu kadar alacaklıları varken insanların gözüne parmağını soka soka bazı şeyleri göstermemeleri gerekiyor. Kendi içlerinde yaşamaları gerekiyor. Ona o konuda size hak veriyorum. Çünkü insanlar ister istemez bileyleniyor. İster istemez antipatik oluyorsun.
Tabii.
İster istemez senden ya bak sen git önce borcunu öde ondan sonra şu tek taş yüzüğü al diye laf
Tabii.
Diyorlar, diyorlar, diyorlar.
veriyorsunuz insanların ağzına. Yani bunları insanların gözüne sokmazsanız sorun yok. Bakın Hadiseciğim, bunları sokmayın gözünüze. Bak şu mesela. Yani bu yanlış bir şey. Evet, haklısınız. Hani gözünüze sokmadığınız sürece Allah size mutluluk versin. İnşallah bir an evvel o çok istediğin çocuğunu sağlıkla kucağına alırsın.
Yapmasın, bir an evvel yapmasın işte, borçlarını bir an evvel ödesin. Ondan sonra
Hadise yapacak bunu. Çünkü Hadise belki çocuk için evlendi. Belki çok çocuk istiyor.
Göreceğiz. Göreceğiz bakalım.
bilmiyorum yani huzurlu olsun, mutlu olsun ama yani bir an evvel borçlardan kurtulsun.
Peki. Kısacık bir reklam arası, ardından devam edeceğiz.
Peki.